Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara sunucusunun 34. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Lycan'ın skill'i M10'da kalmıştı. 7 BK'sı falan kalmıştı. Biraz BK ve kötü ruh topladım. Bakalım P açmaya çalışacağız. Şöyle abi hemen okumaya başlayalım. 6 BK kaldı, güzel. 5 BK kaldı. 4 kaldı. 3 yanmaya başladı. Tamam. Şimdi çok fazla yakma. Hemen seri bir şekilde şu 3 BK geç yeter ya. 2 BK kaldı. Çok güzel abi. Tek BK hadi oğlum G. Ve çok güzel Lycan'ın skill'i G oldu. 312 STR veriyor şu anda. Biraz da ruh taşı toplayayım. Kötü ruhlarla bir ruh taşını okuyalım. Okuyalım bakalım şöyle ruh taşlarımızı. İlkini abi okuyorum. Çok güzel G2 oldu. Hadi bir G3 yapar mıyız? Maalesef geçmedi. Çok fazla da sıralama yok sanırsam. Direkt soyluya düştük abi. Tekrar bir kere daha yaktık. Hadi artık bir G3 olur musun? O bayağı yakıyor. 9.5K sıralama var şu anda. Yine yandı. 9.5K'ydı. Ne kadar oldu? 8900 oldu. Yani yakınca çok fazla gitmiyor. Geçince de 1500 gidecek. Ama geç artık. Ama geç artık. Çok fazla yakıyor abi, bu ne? 8'de 1 geçirdik şu ana kadar sanırsam. Sonunda G3 oldu. Bir G4'te kapatalım bari en azından ya. En azından kapatıyorken abi G4'te kapansın. Çok güzel, tamam. G4'te kapattık. Arkadaşçaya kadar düştük. Biraz da zekalı itemler almıştım bu arada. Daha da alacağım bunun yanına. Şöyle bir test edelim. 346 STR var şu anda. Şu zekaları taktık. Toplam bize buradan 29 zeka geliyor abi. 29 zeka ile 451 oldu STR. Çıkarınca kaç oluyordu? 346 abi. 100 STR geliyor. Bir bu kadar daha zeka gelecek ki bu daha P olacak bir skill. Çok güzel abi. Elimde 4 tane Mitsi Safir var. Bakalım bunları bir parlağa deneyeceğiz. İnşallah iki parlak ayrılırız buradan. Şöyle abi ilkini atıyorum. Oo, ilkini yaktık. İkinciyi atıyorum. İkinci geçti. Efsunlara bakalım. Düz gelmiş. İkisine de aynı Efsun gelmiş abi. Yani biraz bir zararımız var buradan 3-4 won. Yanan simyanın yanına bir tane daha eş aldım. Şöyle abi parlağa atalım bakalım. Çok güzel parlağa geçti. Efsun'u nedir senin? Düz gelmiş abi. O zaman yok mu abi buradan bir tertemizimiz? İnşallah geçer. İnşallah geçersin be. Yapıştırdım. Çok güzel tertemiz geldi. Biraz önce bir 4 won falan zarardaydık. Şu an 5 won kâra geçtik direkt. Bir de Efsun da güzel geldiyse tadından yenmez. Bakıyorum abi maalesef düz gelmiş ama hiç sıkıntı değil. Pazarda şöyle bir kostüm buldum. 2 KHP 15 kılıç 15 çift el. Bunun süresi bitecek ve 75 M'e kurmuş arkadaş. Ben de bunu aldım abi. Bir tane 60 günlük kostüm aldım yanına 2 won'a. Bunu buna yansıtacağım. Bunu kendimiz kullanırız. Hafif hafif VSL'ye çevireceğim. Bu arada yanlış koyuyoruz. Dur, böyle değil. Böyle değil. İlk bunu, sonra bu kostümü, tamam. 60 günlüğe dönüyor bu abi.
2 KP, 15 kılıç, 15 çifteli tam savaşçılara göre. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ya bunu satmaya kalksam da şu an 6-7 won'dan aşağı etmez bu. Mükemmel. Elimde bir 16 tane daha kötü ruh var. Ruh taşının da süresi geldi. Hem böyle bir okuyacağız. 115 tane zen fasulyem var. Bunları satın almadım. Bunlar ben zamanla gümüş okey açı açı biriken zenler. Şöyle abi hemen okumaya başlayalım. İlkini okuyorum. Güzel, G5 oldu. Hemen serisinden şöyle bir tane daha okuyalım bakalım. Hadi bir G6. G6 olmadı. Direkt zeni basacağız arkadaşlar. Burada bilmeyenler için bu arada agresifken veya düşük derecedeyken daha fazla puanınız gider eğer ki okursanız. Ya bunu çoğunuz biliyordur zaten. Hadi bir G6. G6 oldu, gayet güzel. Bir G9, G10'da kalsak okeydir bana açıkçası. G7 gelir mi? G7 gelmedi. Bir tur daha şöyle atıyorum abi. Çok güzel G7. Zenler inşallah yeter abi. Gitgide daha fazla istiyor. Hemen G8 deniyorum. Geçmedi. Bir tur daha şöyle yapıştırdım. Yine geçmedi abi. Son 9 deneme hakkımız. Attım, yine yandı. Hadi artık bir G8 ol. Ve G8 oldu. Çok güzel. Hileliye kadar düştük. Bayağı bir zen yiyecek. 75 tane zenimiz kaldı. Yeter inşallah. Hadi oğlum bir G9. G9 vermedi. Agresife düşersek direkt G9 olmuyor zaten. Yine yandı. Bir tur daha yaktık abi. Bir kere daha yaktık. Son üçlü. Hadi bir G9 ol artık. Yok abi, geçmiyor. İnat etti, G9'a geçmiyor. Ama yapacağım ya, seni P yapacağım. Ve G9 oldu. Çok güzel. Hemen bir tane daha var. Bari bir G10 bitirsek var ya, mükemmel olur. Yapar mısın bize bir güzelliğini? Bize bir güzellik yaptın mı? Yok abi, yapmadı. Sağlık olsun, G9 oldu. Şu anda 417 STR veriyor. Zekalıları takarsak 544 veriyor abi. Çok güzel. 10 tane Hidra sandığım var. Çok seri açacağım bunları. İçime öyle doğdu. O kadar hızlı açacağım ki göreceksiniz abi. Bunun içinden kötü ruh, cadı, büyülü metal ne verirse artık. Şöyle abi seri seri açıyoruz. Hemen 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 hemen. Kötü ruh aldık, bir tane bir metal ver. Bir metal ver. Ama metal yok. Cadı da yok. 4 tane kötü ruh sadece. Bir beşi daha aldım yine aynı şekilde abi, bunları da açacağım. Bir metal geldi bu sefer, hissediyorum. Hemen abi şöyle çok seri çok seri. Dünyanın en hızlı zararıydı abi. Kötü ruhları okuyordum abi. G10 oldu skill. Son kötü ruh da oldu, gayet güzel. 6 tane kötü ruh aldım ve skillimiz P oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda 473 STR veriyor. Bir kalkan kaldı. Ben bir kalkan alayım zekalı olarak. Bir öyle bakalım kaç STR alacağız. Bütün zekalı itemleri yaptım. Kalkanı 8 zeka almak zorunda kaldım. 12 zekalı yoktu abi. Bayağıdır bakıyordum. 8 zeka aldım. Bunun da yeteceğini düşünüyorum. Hani toplam göstereyim. Şöyle bir cennet küpemiz var. 12 zekalı bir pençemiz var. İnci kolyemiz var. Artı 6. 12 zekalı da bir silahımız var. Şu anda hiçbir şey basmadan simya falan açık değil. 473 STR 11 delici veriyor abi. Bütün her şeyi takıyorum. Üstüne simyayı da açıyorum abi. 473'te 788 veriyor. 315 STR oynadı abi. Mükemmel bir oran. 19'a delici veriyor bize. Şöyle bir basalım abi bunu. 1394 STR'miz var ama normal itemleri de giyiyorum. 1648 STR. Gerçekten mükemmel. Bunun yanında mavi şebnemde basınca 120'likte bir mavi şebnem bastım varsayıyorum.
Bastım aslında, varsayıyorum dedim ve bastım. 1768 STR. Bence cadıyı biz direkt kanamasız keseriz böyle ama bilmiyorum. İnşallah kesebiliriz abi. Lycan'da bir tane cadı vardı. Bununla bir deneyeceğiz bakalım. Umarım kesebiliriz. Şöyle de bir tane pet aldım. 15 berserkerle 60 HP. Abi şöyle cadıyı bir atalım bakalım. Hemen şöyle bir her şeyi basalım. Marka basmayacağım. Marka dışındaki şebnemleri falan basacağım. Şöyle her şeyi takalım. Mavi, kırmızı şebnem falan her şeyi basıyorum abi. Bakalım ne kadar vuracağız. İnşallah kesebiliriz. 3.5K vuruyoruz abi düz. Düz değil. Kritik olarak 3.5K vuruyoruz. 60 kritik falan var. Bunun yanına biraz daha kritik eklenecek. Şu balıkları da basalım. Oo, biz bunu kesemiyoruz bu arada ya. Ciddi ciddi kesemiyoruz. Canını fullüyor gibi. Bu arada peti falan çağırmamışız bak. Bir anda petle beraber kesiyor muyuz yoksa? Petle beraber 3800 3900'leri görmeye başladık. Yani kesecek miyim? Çok bir fikrim yok. Ama hesaba daha eklenecekler var dediğim gibi. Mid set gelecek abi en basitinden. Şamandan bir kritik falan gelecek. Şamansız bir kesmeyi deniyorum şu anda. Canını dediğim gibi azaltıyoruz. Ben son canlarını getireyim. Orada bir bakalım. Önemli olan zaten son %10 canı kaldığında kesiyor muyuz, kesemiyor muyuz? Oraya gelsin, orada açarım abi. Abi markaya kadar bastım. Kesilmiyor. Yani %10 canını sola kesmiyor. Ninja'yı düz yanına koydum. O şekilde de kesmiyor. Şimdi Ninja'ya kanamalı kask taktım. Direkt keseceğim bakalım. Ninja'yı da şöyle bir ışınlayayım. Bu hesapta dur hemen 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 bir eldiven takalım. Patlamadan. En azından cadıyı kestik. Bayağı da bir şey attı bu arada. Ama bu hesap solo kanamasız kesemiyor abi, onu söyleyeyim. Bir kavramamız var. Şöyle aslan ağzı kalkanı falan alacağım. Öldürücü darbe var. Başka hız taşı falan var mı? Canavardan koruyan taşımız var. Cennet kolye falan. Korunma taşı var. Bir de cennet var mıdır? Cennet yok gibi duruyor. Anka ayakkabımız var. Şu kalkanları falan alayım. Belki sersemlikli çıkar. Onun dışında da bir şey çıkaramadık. Kan taşımız var abi. Ya benim bir şekilde Ninja'yı siyah ekran yaptırtmamam lazım. Siyah ekran olursa sıkıntı oluyor bizim için. Şöyle kalkanlara bakalım bu arada. Kalkanlarda da bir şey yok. Yani çalışacağım artık. İnşallah siyah ekran falan almayız. Çünkü 80-90 tane en az cadı atmayı düşünüyorum. 80-90 cadının yazık olmasını istemem açıkçası. Bakalım hayırlısı abi. Bir tane de cennetin gözü kolye varmış bu arada. Tam gidecekken fark ettim. Yani güzel drop aldık açıkçası. İyi iyi. Agalar küçük ekrandayım, kusura bakmayın. Sabahın 7'si işsiz gibi bu saate kadar uyumadım. Bir tane simya bastım biraz önce ya. Aslında iki tane bastım. Bir tane parlak zafir geçirdim, sonra dayanamadım. Bir iki tane daha aldım. Abi gelen efsuna bakar mısınız? Savaşçı Sura Ninja. Mükemmel efsun abi. Maşallah bu simyalardan şu sıralar güzel katlıyoruz. Ya şunun ederi en az bir 30 won falan. Ama bunu satmayacağım. Bunu Lycan'a takacağız abi. Mix seti hazır. Hayırlı uğurlu olsun ama sabahın bu saatinde üşenmeyip gidip bunu basamam. Bunu artık inşallah ilerleyen saatlerde basacağız abi. Şöyle de bir tane zırh aldım bu arada savaşçıya 8.5 won'a. Savaşçıyı hidralık dizeceğim için çok ekstra bir efsuna ihtiyacım yok. 50 STR 10 EP absorbe.
Gayet işime yarar. Hemen meleğe girmeyeceğim zaten. Onun için böyle bir zırh yeter bana abi. Hayırlı uğurlu olsun zırhımızda. Bunu ben artı 7 artı 8 yaparım artık. Aldığımız şu kutup ışığı zırhını biraz basalım bakalım. Şimdilik artı 6 olsa yeter bana. Ay işi eventinden sonra artı 7 artı 8'e kadar götüreceğim bunu. Elimde çok fazla malzeme yok şu anda. Şöyle hemen bir artı 5'e deneyelim bakalım. Artı 5 oldu. Artı 6'ya parşömen deniyorum. Yandı maalesef. Tekrar kutsama kağıdıyla şöyle artı 5'e denedim. Yine geçti. Artı 6, artı 6 yine yaktı. Hadi artık geçir biraz. Derken artı 3'e düştü abi. Hesapta yank yok. Hemen bir won bozdurup geleyim. Devam edelim bakalım şöyle. Hemen tekrardan bir artı 4 yapalım. Hadi artı 5. Çok güzel. Hadi bir de artı 6. Çok güzel abi. Artı 6 çok rahat bir şekilde oldu zırh. Aslında bir artı 7 denesek mi? Bence biz bunu bir kere bir artı 7 deneriz ya. Hadi bakalım geçecek mi kutup ışığı? Umarım artı 7 üstüne bir de artı 8 olur. Şöyle abi. İlk bir artı 7'ye yapıştırıyorum. Hadi oğlum. Çok güzel artı 7 oldu. Hadi bir de artı 8 ol. Bir de artı 8 ol. Mükemmel olsun abi. Yapıştırdım. Ah be ah be. Ulan artı 8 olsa çok güzel olacaktı. Bu zırh da çok kötü duruyormuş ya. Bu niye bu kadar kötü duruyor bu zırh ya? Tekrardan bir artı 7 deneyeceğim bu sefer. Ejderha parşömeniyle deniyorum. Bence biz bunu parşömenle de geçirebiliriz abi. Hadi oğlum. Yaparsın bize güzelliğini. Şöyle yapıştırdım. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Son kez deniyorum bakalım. Umarım artı 8'de kapatırız. Umarım mutlu ayrılırız buradan. Yap bize güzelliğini. Bize bu zırh gerçekten uyguna geldi. Basarken de uyguna gelsin abi. Hadi oğlum. Sana güveniyorum ya. Sana güveniyorum abi. Şöyle yapıştırdım. Ah be. Maalesef geçmedi. Dediğim gibi ben bunu ay ışığından sonra artı 8 yaparım diye düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde kalsın. İleride basarız abi. Kendi yaptığımız safiri şöyle artı 4 yaptım. Lycan'a takalım bunu bakalım. Gerçekten istediğim tarzda bir safir. Sura yerine veya Ninja yerine Lycan olsa daha iyi olurdu ama bu şekilde de güzel. Şöyle abi mid setini ayarladım. Hayırlı uğurlu olsun. Açalım bakalım. %15 ekstra karakter gücü geliyor. Gerçekten çok güzel. Onun dışında bize ekstra 90 STR 60 savunma falan veriyor. Bunlar da yine işimize yarayacak abi. 5 beceri hasarı falan. Gerçekten güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bu hesabın skillini de P açtık. Bir metin hasarını merak ediyorum. Gidelim bir metin keselim. Bakalım mette kaç vuruyoruz abi. Bir tane 80'lik Paskalya buldum. Bununla bir deneyelim bakalım hasarımızı. Paskalya'yı normal mette göre çok daha az vuracağız. Ama yine de bir denemek istedim. Bakalım buna kaç kavruyoruz abi. 6K'ları görüyoruz. Öncekinde skill P değilken kritikle 2.5K vuruyorduk abi. Siz düşünün. 6K'ya çıkmış, 2 katına çıkmış hasarımız. Gayet güzel. Hani hiçbir şekilde şebnem falan basmadım. Direkt dümdüz yardırdım abi metni. 6K gayet güzel ya. Hatta 7'leri falan görüyoruz arada, o slota girmiş de olabilir. İyi valla. Tabi bundan sonra bakalım normal metne ne kadar vuracağız. Önemli olan normal metin zaten. Paskalya 2-3 gün sonra bitecek. Bizim için önemli olan normal metin. Bakalım bir büyülü yumurta alabilecek miyiz? Büyülü yumurta alamadık. Hemen ben bir de normal metin bulayım. Bakalım ona ne kadar vuracağız abi. Kızılda metin bulamayınca ben de kuleye geldim. Kulede deneyeceğim hasarı bakalım. Biraz daha fazla vuracağız buraya ama o kadar abartı da bir şey etkilemeyecek. Şöyle abi bir deniyorum bakalım hasarı.
Bekle diyor arkadaşlar da kesmeyeceğim, sakin olun. Abi 4.5K inşallah kritik hasar. Oo, 9700'ü falan vurduk. Ha arkadaş serbest aldı. Oğlum kesmeyeceğim, sakin ol. 9700 falan görüyor 10K. Abo çok güzel vuruyoruz yalnız ha. Hasar bayağı artmış. Gayet güzel abi. Vallahi iyi vuruyoruz. Gayet güzel. At görevini yapmıştık. Atımızı da alalım bakalım. Bize ekstra STR gelecek. Şöyle at resmimi almak istiyorum diyeyim. Bineğe binelim bakalım ne kadar STR olacak. 690'lı normalde. 720 30 STR abi çok güzel gerçekten. Buradan yine ekstra hasar geldi hesabımıza. Bu videoda bayağı bir çok simya denedik herhalde. Çok da bilmiyorum ama gerçekten çok fazla simya deneyesim var. Biraz riske giresim var. Şöyle abi elimde 2 tane Mitsi Safir var. Bunun dışında 5 tane Mitsi Grena var. Bunları atacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkarırız abi. Şöyle ilk olarak Safir'i atıyorum. Safir inşallah geçer. Çok güzel bir parlakla başladık. Şöyle abi bir tane Grena attım. Bir parlak Grena. Bir tane daha attım. Maalesef bir tane yandı. Bir yanma şansı vermiştim zaten buna. Şöyle abi bir tur daha atıyorum. Çok güzel. İki parlak oldu. Şöyle bir efsunlara bakalım. Gerçi Grenaların efsunu pek önemli değil ama bu da çok iyi gelmiş ama parlak kimse takmaz. Safir'e bir bakalım. Oo, Şaman Sura Lycan. Bir savaşçı olsa şurada çok deli paralara ederdi ama bu hali bile güzel fiyatlara gider abi. Gayet güzel bir karımız var şuradan. Bir de şu Grena'yı bir tertemize atalım bakalım. İnşallah tertemiz görürüz abi. Hadi oğlum. Yaparsın. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Gerçekten çok güzel karımız var şu anda. Şöyle bir Efsun'una bakalım. Düz gelmiş ama hiç sıkıntı değil. Ortalama şu Safir'in 23 won'a falan gideceğini düşünüyorum. 23 ile 25 arası. Tertemizlerde 27-28 won. Bir 8-10 won karımız var buradan. Gayet güzel. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. Video biraz daha Lycan'ı geliştirme üzerine oldu. Çünkü gerçekten bunu geliştirmem lazım. Bu hesaba biraz yatırım yapmam lazım. Çünkü çok güzel paralar da gelecek yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.